Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Fransa Lig bir'de haftanın açılış maçında Lille ile Brest karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Lille, deplasman ekibi Brest'i ağırlıyor. Ev sahibi Lille oyun olarak çok iyi bir dönemden geçiyor ve geçen hafta P S G'yi tam anlamıyla elinden kaçırdı. Deplasman ekibi Brest ise son haftalarca iyice formdan düştü ve ateş hattına doğru hızla indi. Bu mücadelede ev sahibinin kadro ve oyun olarak rakibinin çok önünde olduğuna inanıyorum. Gollü bir Lille galibiyeti izleriz. Vams, tahmin M S bir Vimp, bir nokta beş üst oran bir otuz yedi Vams, Vams.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.